Diyor.
Eninde sonunda gelecekler bize diyorsunuz siz.
Gelecekler.
Gelmeye çalışacaklar en azından.
Bak, bakın bu savaşın olmama ihtimali sıfır. Bütün yollar, ekonomik, siyasi, sosyal, dini hepsi Anadolu'ya çıkıyor.
Çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız.
Cümleye şöyle başlamak istiyoruz. Cebinde her Türk kimliği taşıyanı Türk zannetmeyin. Bir gün, o bir gün çok yakın bir zaman, işte o gün geldiğinde Türkiye'nin içindeki malum devlet mensuplarının kaç milyon kişi olduğunu ve akla ziyan servetlere sahip olduklarını, onlar bu servete sahip olurken Türklerin ise tamamen bir paryaya döndürüldüğünü herkes gözleriyle canlı canlı görecek ve herkes ah edecek. Biz niye bir sefil hayatı yaşadık? Biz neden bir sahil kasabasında denize karşı bir evin sahibi olamadık? Biz neden rahat yaşayamadık? Oysa Türk ecdadı milyonlarca şehit vererek adım adım Anadolu'yu yurt etmedi mi? O şehitler boşuna mı verildi de bir avuç o malum devlet mensubu Türkiye'nin her bir köşe başını ele geçirerek Türk'ü parya yaptı? İşte bu soruyu çok yakın bir zaman sonra herkes soracak ve gerçekleri öğrendikçe de hırslanacak. Demek ki çok çalışılarak para kazanılamıyormuş. Kazandığın parayla bir evi zor alırsın. Belki bir araba. Gerisi yok. Oysa dünyada hiçbir devlette olmayan bir zenginlik içindeki bir vatanda fakir fukara olarak yaşamak o malum devlet mensuplarını ayağa kaldırmaktan geçiyordu. Dedik ya, er ya da geç bu gerçek artık ortaya çıkacak. Bizim gazeteci olarak vazifemiz bütün gerçekleri sizlere anlatmak ve hazırlıklı olmamızı sağlamak. Neden mi? İşte sebebi bu.
Eninde sonunda gelecekler bize diyorsunuz siz.
Gelecekler.
Gelmeye çalışacaklar en azından.
Bak, bakın bu savaşın olmama ihtimali sıfır. Bakın tekrar söylüyorum. Milyon kez yanılmak istiyorum. Bütün yollar, ekonomik, siyasi, sosyal, dini hepsi Anadolu'ya çıkıyor.
Ramazan Hoca ile farkındaysanız aynı cümleleri, aynı görüşleri defalarca belirttik. Ve biz o malum devlet yapısının binlerce yıl öncesinden dayanan geçmişini de sizlere anlattık. Anlayanlar oldu, umursamayanlar oldu. Bu hiç önemli değil.
Ama biz işimizi yaptık. Haksızlığın karşısında susmadık. Şehitlerimizin adına susmadık. Hiçbir yerden de fonlanmadık. Sadece sizlerin desteğiyle ayakta durduk ve olacakları anlattık. Bugüne kadar anlattıklarımızda da hiç yanılmadık. Sizlerin sayesinde bugünlere geldik. Ramazan Hoca şunu diyor. Bu savaş yakın bir zaman sonra kapımıza dayanacak ve çıkmama ihtimali sıfır. Bu cümleyi defalarca kurmuştuk ve hep üstüne basarak şunu anlattık. Bize cephede kimse bir şey yapamayacak. Çünkü ölmekten korkmayan dünyadaki tek ordu Türk ordusudur, yani bizleriz. Fakat ne için şehit olacağını da bilmek gerekir. Eğer vatanın içinde köşe başlarını o malum devletlerin mensupları tutmuşsa, akla ziyan servetlere sahip olup bütün yönetimi ele geçirmişseler, hem de bir asır boyu bunu yapmışsalar, şimdi kimin için şehit olacaksınız? Biz de buradan devletimizin büyüklerine haykırıyoruz. Artık vakit geldi. Türk milleti cephede şehit olup sefasını o malum devletin mensupları köşe başlarını ele geçirerek süremeyecek. Böyle bir şey ne dinimizde kabul görür ne de insanlığımızda. Bu yurt ya bizim ya değil. Artık bunun adını koyacağız. Eğer bizimse yediğimiz bir lokma ekmekten, kullandığımız arabadan, giydiğimiz giyeceğe, ilacına varıncaya kadar o malum yapının elindeyse o vatan zaten sizin değildir. Hiç kimse lafı evirip çevirip bükmesin. O vatan sizin değildir. Bunun için biz iki bin yirmi üç tarihinin bu kadar önemli olduğunu, devlet aklının da bugüne odaklandığını ve bu savaşın mutlak surette çıkacağını belirttik. Ama sadece bu savaş çıkmayacak. Başka şeyler de olacak. Türk milleti uyanık olursa, içindeki virüsü tanırsa, nasıl sömürüldüğünü, nasıl hizmetçi yapıldığını anlarsa, işte o zaman temizlik başlayacak demektir. Yani zamanında Kazım Yurdakul hocamızla yaptığımız röportajlarda da açık açık anlattığımız gibi bu işin adını artık koymak zorundayız. Aksi halde sadece cephede değil, daha büyük bir cephede başka bir savaşa başlayacağız. O da iç cephe. Ve o iç cephedekilerin de hiçbirisi Türk ve Müslüman değil. Hiçbirisinin dedesi bu topraklar için bir mücadele vermemiştir. Sadece hazıra konup Türk'ün elinden her şeyini almış kişilerdir. Bunun için tehlike bu kadar büyük diyoruz. Hem de görünenden çok çok daha büyük. Bunu nasıl mı anlıyoruz? İşte Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir kelimeyle kimlerin ayağa kalktığına baktığınızda, yani düşman oklarını takip ettiğinizde başınıza nelerin de geleceğini anlarsınız.
Savunma sanayinde bizim ithalat ihracatımız neydi? Nereye geldik? Ama sevgili kardeşlerim, bunların hiçbiri bizi aldatmasın. Biz çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok.
Gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının hemen ardından malum devletin Dışişleri Bakanı Sayın Cumhurbaşkanımızı İran eski başbakanıyla aynı akıbete uğratmakla tehdit ediyor. Peki şimdi soruyu tersten soralım. Bir asır önce sen burada mıydın? Hayır. Bu topraklar senin miydi? Hayır. Senin hiçbir devletin oldu mu? Hayır. Koskoca bir imparatorluğa, yani Osmanlı İmparatorluğu'nu akla hayale gelmeyecek şekilde kumpaslar kurup, bütün cepheleri ayaklandırıp, sadece o malum devleti kurabilmek için Osmanlı'yı yıkmayı başardıktan sonra o Irak dediğin toprak da Türk'ündü, senin bugün üstüne bastığın toprak da Türk'ündü. Şimdi kalkıp bütün Müslüman coğrafyadan intikam alacak güce ulaştılar. Nasıl mı ulaştılar? Bir kısmını az evvel anlattık. İlk başta Türkleri sömürerek, her köşe başını ele geçirerek. Aynı şekil Amerika'dan tutun Almanya'ya, Fransa'sından İtalya'sına. Diğer devletlerde de aynı yöntemi eksiksiz bir şekilde uyguladılar. Ve dünyada hiçbir devletin ulaşamayacağı bir para okyanusuna sahip oldular. Bakın deniz demiyoruz. Okyanusuna sahip oldular. Ve o parayla da her şeyi satın aldılar. Ardından bugüne hazırlık yaptılar ve o savaşı yedi Ekim'de başlattılar. Evet, sıra bize gelecek. Hem de daha Suriye'nin içine girer girmez. Türkiye'nin bir tane seçeneği var. Suriye'nin içinde bir tane malum devletin bayrağını gördüğünde eğer Şam'a kadar inmezseniz Anadolu'yu kaybedersiniz. Durum bu kadar vahim. İşte Sayın Cumhurbaşkanı bunun için bu konuşmayı yaptı. Güçlü olmamız gerekiyor. Silah üretmemiz gerekiyor. Aralıksız çalışmamız gerekiyor. Güçlü olursak nasıl Libya'ya girdiysek, nasıl herkesin imkansız gözüyle baktığı Karabağ'ı geri aldıysak biz İsrail'e de gireriz diyor. Çünkü sen yapmazsan o zaten yapacak. Bu kadar açık ve net. Bunu artık hiç saklama gereği de görmüyor. Yani bizim beş sene önce anlattıklarımızı bugün devletin başındakiler söylüyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz aylarda ne dedi? Gazze'den sonraki hedef Anadolu'dur. Bakın Suriye bile demedi. Direkt Anadolu dedi.
Sanmayın ki İsrail Gazze'de duracak. Sanmayın ki Ramallah güvenlik içinde olacak. Eğer durdurulmazsa vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla gözünü er ya da geç Anadolu'ya dikecekler. İsrail Gazze'de sadece Filistinlilere saldırmıyor. Bize saldırıyor, bize. Hamas Gazze'de Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor. Bunu göremeyecek kadar kör müsünüz?
Sayın Devlet Bahçeli aynılarını söyledi. Hatta ilk defa bir cümleyi kurdu ve şunu dedi. Bunlar Kabala inancına göre hareket ediyor. Ve o inanca göre fethedilecek son yurt Edom'dur. Edom ise Anadolu'dur.
Lütfen dikkat buyurunuz. Vaat edilmiş topraklar ve son aşamada kurulacak yeni dünya düzeni için fethedilecek nihai ülke Kabala yorumcularına göre Edom'dur. Edom ise Anadolu'nun ilk çağlardaki adıdır. H D P'de eş başkanlık görevini üstlenmiş, temelsiz bir zatın iki bin on dokuz yılında söylediği buralar vaat edilmiş topraklar, Musa bütün ömrünü bu toprakları aramak için geçirdi sözleri dün gibi kulaklarımızda çınlamaktadır.
Bugün Türkiye'nin en bereketli toprakları burası. Buralar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Geldiler, bu toprakları da kuruttular.
Yani her şey bu kadar açık. Bunu yapana kadar da kendilerine her şeyi mübah görecekler. En başta iç işgal cephesini hareketlendirecekler. Yetmediğinde farklı aktörleri üzerinize salacaklar. Yunanistan, İran, Suriye gibi aktörleri. Bunların yanına bir de şunu deneyecekler. Türkiye'yi NATO'dan kovmayı. Şaka değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nı İran eski başbakanının uğradığı akıbete uğratmakla tehdit eden hadsiz Dışişleri Bakanı bugün itibariyle şu açıklamayı yaptı. NATO'ya sesleniyoruz. Türkiye'yi NATO'dan atın. Pardon, siz NATO'da mısınız? Değilsiniz. Peki NATO'ya nasıl sesleniyorsunuz? NATO'nun ilk beş maddesinin birinci maddesi şunu der. Hiçbir müttefik diğer müttefiği tehdit edemez. Kaldı ki sen müttefik bile değilsin. Dışarıdan bu ultimatomu vermeye kalkıyorsun. Ama tabi bunu söylerken neye dayanarak söylüyor? Birleşmiş Milletleri nasıl biz kurduysak NATO da bizim sözümüzü dinlemek zorunda demiş oluyor. Olmaz demeyin. Aynı F otuz beş programında olduğu gibi bir hülle daha yaparak Türkiye'yi tek bir hamleyle NATO'nun dışına itebilirler. Ve ondan sonra açık açık saldırılacak bir hedef haline getirirler. Ki zaten o Dışişleri Bakanı'nın da kastettiği tam olarak bu. Türklere bizim gücümüz hiçbir zaman yetmez. Onları NATO dışında bırakın ki herkes de savaşa girsinler, biz de bundan faydalanalım demek istiyor. Buradan o hadsiz Dışişleri Bakanı'na iki çift lafı da biz söyleyelim. Bizdeki kayıtlı avcı sayısı, bakın profesyonel asker, Türk Silahlı Kuvvetleri, komple Türk milleti demiyoruz. Sadece kayıtlı avcı sayısı sizin ordunuzdan fazla. Bunun için Türk milletinin sabrını sınamayı denemeyin. Hele hele tehdit etmeyi hiç denemeyin. Dönün bir bakın bakalım tarihe. Türkiye baş kaldıranların sonu ne olmuş?